Üsküdar Belediyesi olarak gençlerin belediyesiyiz. Zaman zaman gençler belediyeye el koydu, gençler belediyeyi istila etti diye espritüel bir dil kullanıyorduk ama işin doğrusu bu. Yani bizim belediyemizde özellikle kütüphanemiz, spor tesislerimiz, spor salonlarımız, Üsmek'teki kursiyerlerin yaptığı ürünlerin satış mağazası, Down sendromlu gençlerimizin çalıştığı tebessüm kahvemiz aslında Üsküdar Belediyesi bir yaşam alanı ve özellikle gençlerin çok istediği, çok sevdiği bir bina, bir merkez oldu. Örneğin geçtiğimiz Ramazan ayında zaten 24 saat açık olan kütüphanemizde her akşam iftar ve sahur programları düzenledik. Gerçekten de çok da güzel bir atmosfer oluştu. Buradan hareketle baktık ki bu gençler bu işi hem çok sevdi hem de bayağı ileriye taşıdı. Duyduk ki, gördük ki Üsküdar Belediyesi'ni bizim sevgili gençlerimiz Metaverse <laughs> üzerinden satın almışlar. Binayı kaptırdık işin doğrusu. Ama kim aldı bunu, nasıl aldı, ne yaptı merak ettik. Efendim bir tweetle bu yeni sahibimizi kimse, binamızı kim almışsa bulalım ve gelsin anlaşalım, bu işi tatlıya bağlayalım diye tweetle paylaştığımızda sağ olsun gençlerimiz geldi, dedi başkanım biz aldık efendim. Hadi bakalım binamızı bize teslim edin. Zaten bizim bu binayı gençlerden geri alma niyetimiz yok. Aksine gençlerle birlikte bu binada, bu güzel kamu binasında neler yapabiliriz'i birlikte düşünme, projeye dökme ve uygulama niyetimiz var. Çok mutluyuz. Zaten evrende, dijital dünyada birçok yerde var bütün binalar, bütün taşınmazlar. Bir tanesini bizim sevgili gençlerimiz almış oldular. Hayırlı olsun, güle güle kullansınlar. Biz de mutluyuz, memnunuz. Eminim ki çok daha aktif, çok daha rasyonel bu binamızı sevgili gençlerle kullanmaya devam edeceğiz. İyi ki gençler var, onları çok seviyoruz. Binamız doğru yere gitti, gözümüz arkada değil. Hayırlı olsun diyoruz.
Akademiverse ekibi olarak daha öncesinde Metaverse ve farklı alanlarda yaptığımız çalışmalarda başkanımızdan çok büyük destekler gördük ve bu alanda Metaverse firmalarıyla yaptığımız paydaşlıklarda bize en çok destekleyen Valentura markasıyla birlikte aldığımız Metaverse alanını Üsküdar Belediyesi'nin binasını aslında koymak istedik ve oradan bir fayans aldık. Çünkü bu alanda e-hizmetlerde de çok fazla destekleri olan Üsküdar Belediyesi'nin en doğru belediye olabileceğini düşündük. Bu alanda da yaptığımız sosyal dayanışma ve sosyal alandaki çalışmalarda Üsküdar Belediyesi'nin Metaverse'e taşıyıp tamamen dijital alanda da bir ikizini yaratıp bu çalışmaları orada gerçekleştirmesi ve geleceğin teknolojilerini yine öncülük etmesi bizim için çok önemliydi. Başkanımıza bu şekilde geldik. Gençlerin tapusu zaten belediyenin, gerçek binasını alamadınız, Metaverse'deki binası sizin olsun dedi. Bu şekilde doğru yönlendirmelerle çalışmalar yapmayı hedefliyoruz.
Bir fayans aldık diyorsun. Ne fayansı? Binayı komple aldın. Hayırlı olsun. <laughs>